Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kankama kışkırtma yapıyoruz. Hazır bana yazmışken. Ne yazmış? Sip mi? Seni öyle yakışıklı bir çocukla siplerim, siplerim ki ağzın sulanır ama ben çocuk... <laughs> Hmm. Hmm. Evet, çalınıyordu az önce. Neyse hadi başlayalım o zaman kışkırtmamız. Bu arada hadi yeter artık. Kaç zamandır Hesom'dasın? Çık artık, Hesom senin olmay olmayacak. Olmayacak. Ay. Ne yazdık? Evet, okuyalım. Yeter artık, kaç zamandır Hesom'dasın. Çık artık Hesom. Senin olmayacak. Hesom'u bana ver. Gerçekten arkadaşlar Heso'yu bana verdi. Ne yalancı bu kız, beni skammerleyen, hesabımı çalmaya çalışan kız. Ban ver. <laughs> Son ban ver. Yalancı diyor bir de. Ay. Be anne. Şuna bakıp geliyorum. Ay niye ben videoyu durdurdum ki? Kankama gelelim. Cevap ver. Ha, verdi. Oyunda kasmazsam. Bu. Bu. Hı. Ya kışkırtma yapıyorum. Bu Lori. <laughs> Ay kanka gerçekten özür dilerim. Senin hesabın değil. Ben arkadaşlar gerçekten hesabı ben ona kullansın diye verdim. Ama tabii istemiyorum. Bu şu an kışkırtma olduğu için verdim. O suyu sana. Kızın kafası mı gitmiş? Virüs olunca herhalde hafıza kaybı falan mı yaşıyor insanlar? Ne yazdım bakayım. Bana ne ver benim. Ben verdim o esası sana. <laughs> Sana. Sana ne ya? Ya yazarken bile giriyorum.
Ay. Yüzüme çarptım telefonu. Kesinlikle masal değilsin. Kandırım. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Ver hesomu. Kanka bir de inansaydın çok güzel olacak. Germe ya. Of. M S P. Düzgün yap şu yazıları. <laughs> Açmayacağım. Her bir altı, şimdi alta geçtik. Yoksa seni öldürürüm. <laughs> Ay şarjım beşe düştü. Şurada şarj aleti verdi hemen. Sen Loki'sin. Arkadaşlar bu arada Lokis milli skammerlerimizden biri. Ödül alacak yani. O kadar scammer olduğu için scammerlerimizden ödül alacak yani. Bizden ödül alacak o kadar scammer olduğu için. Öldürürüm. Öldürürüm ne alaka? Ver derip altı yok da. Yok da çok tatlı çıkmış. Of. Bitirelim mi kışkırtmayı ya? Videoyu izleyenler cevap veriyor. Yazımı okuyabildiyseniz hepsini, hepinize bravo. Durun düzgün yazacağım. Biraz bir dakika. Beyaz siyah. Hı. Tamam şimdi büyütebiliriz. Pempiş pempiş. Aa çok güzel. Ver. Tamam söylüyorum. Kanka. Kış. Kırtma. <laughs> Kışkırtma videosu çekiyorum kankam. Şu an arkadaşlar evet. Çok saçmayım. beş altı dakikadır kışkırtma videosu çekiyoruz. altı. Kışkırtma. Videodasın.
<laughs> Yakında engelleyecek ha. Kaç bin, dokuz bin. Arkadaşlar gelin şimdi size bir şey göstereceğim. Bu hacker'la alakalı bir şey söyleyeceğim. Bu kız kesinlikle, bakın şurada şimdi bu kız var ya, bakın bu. Kız scammer değil. Masum bir canlı. <laughs> Ne dedin? Ya yemin <laughs> ediyorum. Ya yemin ediyorum biliyordum ya. <laughs> Ya. Çok komikti. Videoyu yayınlayınca izle. Ya sus, küfür etme. Şu küfürleri silelim. Tamam, sildik. Bir dakika. <laughs> Ya yerim. Evet bak yine söylüyorum, kıza da yazacağım. Cin girmiş içine sandım. <laughs> Aynen aynen. <laughs> Tam şeytanım. <laughs> Tövbe tövbe. Videodayım. Kanıtlamıyorum. Gerçekten arkadaşlar, gerçekten bakın. Bu kız scammer değil. Ben bunu daha önce çok fazla takas yaptım. İlkçi oldum. Yalan söyleme gözlerime la. Söylüyorum işte. Anlatmaya çalışıyorum. Çalışıyorum evet arkadaşlar. Ben BİM'de çalışıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, kışkırtmamız bu kadardı ve son olarak şöyle bir şey demek istiyorum. Bakın yine altını çiziyorum. Bu nickli arkadaşımıza destek olun. dokuz T L'lik bir alın. Destek olun. Ve bu kız scammer değil kesinlikle. Bakın altını da çiziyorum. Bakın altını çiziyorum şöyle. Bakın. Kesinlikle scammer. Neyse. Neyse. İlke ile İlke at bana, ben olacağım ha. İlke İlke. <laughs> Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Ya da öpmeyin. Neyse. Virüs var. Hadi bay bay.